Sevgili YouTube arkadaşlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz güzellerim. Bugün şöyle sizlerle çiçeklerimle açıyorum, sardunyalarımla açıyorum videomu. Ee, daha bundan üç dört hafta önce falan bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Sardunyalarım neden kötü oluyor diye. Bakar mısınız şu anda sardunyalarım kendine gelmeye başladı. Daha önce sardunyalarım aldığım zaman çok güzellerdi. Çiçekleri vardı başında. Yaprakları sararıp cılızlaşmaya başladı. Kötü olmaya başlamıştı arkadaşlar. Ee, daha önce duymuştum ben. Sardunyalarda arkadaşlar dibinde hormon bezi oluyormuş. Ve e, bilmiyordum bunu. Benim geçen yılda sardunyalarım vardı. Dediğim gibi daha önce de demiştim. Ee, neden olduğunu bilemedim. Bir anda çürüdüler. Yavaş yavaş kötü olmaya başladılar. Yaprakları sararıp birden dibinden çürümeler başladı arkadaşlar. Şu kök kısmı var ya. Kök kısmından çürümeler başlamıştı. Ee, neden olduğunu bir türlü bilememiştim. Arkadaşımın birinden duydum arkadaşlar. Ee, sardunyanın kesinlikle aldığın zaman hormon bezini çıkarman lazım. Yoksa çiçeklerin e, e, çürür diye. Bu arkadaş da benim e, sera, hani daha önce serada çalışan bir arkadaştı. Allah Allah dedim. Hani şaşırmıştım yani öyle bir şey olur mu diye. Gerçekten oluyormuş arkadaşlar. Bunlar üç dört haftaki önceki videomda var. E, dibini açtığım zaman çok böyle bir saçak vardı. O kadar bir saçaklanmıştı ki e, yani her yeri saçak kaplamıştı. E, ama hormon bezi belli bir süreden sonra arkadaşlar e, nasıl diyeyim, e, o saçakları sıkıyor. E, sanırım e, artık çiçekleri falan tutmuyordu. S- sıktığı için de yaprakları falan dökülmeye başladı, buruştu. Yani dedim geçen yılki gibi dedim kesinlikle bu, bu sefer de ölecek herhalde dedim sardunyalarım. Açtım baktım ki hormon bezi duruyor arkadaşlar dibinde. Ee, onu çıkarttım hormon bezimi. Bakar mısınız? Bu beyaz sardunya. Çok seviyorum bunu. Bunu aldığım zaman böyle bembeyaz çiçekleri vardı. Çok güzellerdi ve açmaya başladılar. Bakın her e, şurada da tomurcuğu var. Şurada tomurcuğu var. Bakalım şurada da var tomurcuğu. Dibinde var. Artık açmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bu beyaz sardunyam daha yeni kendini toparladı ama kırmızı sardunyam ben birkaç tane yaşlan şuralardan vardı. Ee, onları arkada bir dakika. Videomu kesmek zorunda kaldım. Komşum çağırmış o yüzden. Ee, şimdi arkadaşlar nerede kalmıştım ben şu an inşallah toparlayabilirim. Ee, şöyle arkadaşlar bakın çiçeklerim çok güzel. Ben bunu şöyle biraz kurumuştu arkadaşlar. Onları kestim. Hatta şurada da kalmış. Bunları kesiyorum ki tekrar dibinden e, sardunyalar çıksın diye. Bakın sardunyalarımın yaprakları yeni yeni çok güzel çıkıyorlar. Bakar mısınız? Tazeleşti artık. Yeniledi kendini. Ee, dediğim gibi bakın burada da daha şuralardan tomurcuklar çıkıyor bakın.
Ondan sonra şuradan var. Bunlar hep tomurcuk. Bunlar hep çiçek açacak. Vallahi çok e, <laughs> mutlu oldum sardunyalarımın toparlanmasına. Gerçekten arkadaşlar muhteşem görünüyorlar. Ben çok seviyorum sardunyagilleri. Ee, sonra bir de arkadaşlar benim geçen yıl bir de ceylan gözü almıştım. Belki de onun da dibinde hormon bezi var mıydı yok muydu onu bilmiyorum. O da kurudu. Zamanla kuruyor nedense. Ama bundan sonra muhakkak sardunya aldığım zaman kesinlikle toprak değişimini yaparım arkadaşlar. Toprak değişimini, yani siz siz olun. Sardunya aldığınız zaman muhakkak hormon bezini çıkartın arkadaşlar. Bakın şuralardan falan çok güzel tomurcuklarım geliyor daha. Şu beyaz sardunyamı bayılıyorum gerçekten. Bakar mısınız? O kadar güzel duruyor ki. Kırmızı da güzel ama beyazın farklı bir güzelliği var. Oy canlarım benim ya. Şunların güzelliğine bak. Ama kırmızım daha bir coştu. Bir de şurada şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şöyle saksısını da göstereyim. Bunu anacığım bana dikmiş. Komşu da görmüş. Ee, herhalde Sultan yengemgilden mi aldı bilmiyorum ama bu, hani ben sardunyaları çok seviyorum diye annem bana dikmiş. Ablama da dikmiş. Ablam ben diktim gülüm, sen götürmek istiyorsan götür dedim. Tabii götürürüm. Neden götürürüm? Ben çok severim çünkü çiçekleri dedim. O annem de bizi seviyor diye zaten dedik. Annem de çok sever bu arada çiçekleri. Bayılır o da. Şöyle e, dibine de aşk merdiveni dikmiştim. Şöyle inşallah tutar bilmiyorum. Şuralarda şu ikisinden umutluyum ama şunlar biraz kurudu. Bunları keseceğim. E, şunlar kurumuş. İnşallah saçakları sağlamdır. Birkaç tane de patatesi vardı dibinde. Bunu da yengemden almıştım. E, onu da daha yeni yeni çıkıyorlardı. Patateslerini de koydum. İnşallah buradan çıkar bakalım. Bunun da saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. Bunun da e, hangi renk olduğunu bilmiyorum ama yaprakları çok güzel. Çok seviyorum ben sardunyayı. Hani şöyle dokunduğum zaman onun bir kokusu var ya, şu yapraklarının dahi bir kokusu var ya, çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hani sizler de benim gibi seviyorsanız, sardunya aldıysanız muhakkak arkadaşlar hormon bezini değiştirin. Sizlere tavsiyem. Şöyle yaprağını kop-, çiçeğin dalını koparmışım. Böyle arkadaşlar, bugün sizlerle bu videomu paylaşmak istedim. Kısa da olsa şöyle atmak istedim arkadaşlar. Köye gittiğim zaman da işte e, ya çocuklar babaannesinin yanında kalıyorlar. E, ya da işte annem kalırsa baba, hani kayınvalidem kalırsa o sular falan derken işte birkaç güne yine tekrar köye gideceğiz bakalım. O zamana kadar bakar mısınız? Şunun yeşermiş ya, şu dalları şöyle çok güzel gözüküyor. Yeni çıkan yaprakları. Bu arkadaşlar sakız sardunya değil. Bu normal eskilerden bildiğimiz sardunyalardan diye biliyorum. Yani ikisi de sakız sardunya değil.
Şunun cinsi de bir farklı. Hepsi sardunyagillerden ama bunun cinsi bir farklı. Ee, bir tane de bulursam eğer ceylan gözü almak istiyorum. Onlar da çok hoşuma gidiyorlar benim. Vallahi şuraya şöyle e, balkonumu şuraya asıp şuradan aşağıya sallandırmak istiyorum. Gerçekten şu aralar dediğim gibi çiçek sevdam tuttu. Menekşe aşkım tuttu benim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle şey göstereyim. Bunun da çiçekleri açma zamanı geçti. İnşallah tekrar verir. Bu da cam güzeliydi arkadaşlar. Çiçekleri çok güzeldi ben aldığımda. Bunu da bu yıl aldım. Yaklaşık bir buçuk iki ay falan olmuştur herhalde. Küçüktü ben aldığımda. Ama şu an tomurcukları falan yok. Ee, herhalde yeniden tomurcuklanır diye umut ediyorum. Şöyle bakayım. Şu yuvarlak olanlar ne diye baktım da. Hı, oradan çiçekleri varmış herhalde, oradan dökülmüş. Ee, bu pembeydi arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzeldi. Açtığı zaman o kadar güzel açıyor ki. İnşallah tekrar açar. Açtığı zaman da sizinle paylaşırım inşallah. Bunu da kenara koyayım. İnşallah böyle e, küçücük bir video atmak istedim arkadaşlar. Bugün de beğendiğiniz bir video olmuştur inşallah. Siz de benim gibi çiçek e, sevdalısıysanız İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın can arkadaşlarım, can dostlarım, can bacılarım. Hepiniz hoşça kalın.